Potansiyel, hasar potansiyeli çok düşüyor Lissandra'nın. Baron'u da alacaklar bu sırada. Bakıyorum çalabilecek mi? Konzisan! Konzisan! Baron'u çalmayı başarıyor. Neden T T ekibin normalcisi? İşte bu yüzden. Mi dedi?
Tukek'i düşürmeyi başardı Enerji.
Öldürdü.
Bakalım bu Nexus Kulesi'ni koruyabilecek mi? Otomatik saldırılarıyla hasar vermeye çalışıyor ama yetecekmiş gibi durmuyor.
Hayır.
Kaprisi kullandı Ritix'in üzerine ve evet, yalnız tutmaya devam ediyor.
Hala devam ediyor. Bir dakika, hala geri çekilmedi.
Hala devam ediyor. Yani bir türlü B P I bitiremedi. Son bir yetenek gelecek mi bakalım? Dumble'ın doğmasına, Dumble'ın doğmasına dört saniye var.
on saniye kaldı şu anda şeyin olması.
Enerji ultisini kendisinin üzerinde kullandı ve B P I'yi yine elli birinci dakikada geri püskürmeyi başardı ve skoru da almaya başardı.
Üstüne gidiyor, üstüne gidiyor ve skor almayı başardı. Şimdi işler değişebilir.
Adaniel üzerine ilerliyor.
Şimdi işler değişebilir. Bakalım Adaniel alabilecekler mi? Teokolis gidiyor. Adaniel'in üstüne ikide iki yapan bir enerji. Oyunu bitirmeye çalışacak mı acaba Beşiktaş ekibi? Şu anda üç kişi orta koridorda duruyor.
Güzel bir noktadan bu arada.
Tersten çeviriyorlar arkadan.
Evet.
Hilal taklidi yapıyorlar <laughs> bakalım olacak mı? Şimdi Jerome oradan gitti. Tantrum içlere doğru iniyor. Hemen ters tarafa doğru kaçmaya başladı. Çok kötü bir yerde kalanlar. Herkes aynı yerde kaldı. Tyrese ilk düşen kişi oluyor. Jerome şimdi orada üzerine bitkinleştirme olan Tantrum üzerine doğru gidiyor. Tantrum kayıtlamaya çalışıyor. Vur kaç taktiğini uygulamaya çalışıyor ama yeterli olacak mı? Sıçramasını da kullandı. Jerome üzerine gitmeye devam ediyor. Çok yüksek bir hasar var. Tantrum şimdi infazı açtı. Yeterli mi? Yeterli mi? Yeterli. Tantrum hayatta kalıyor. Skor alıyorlar. Şimdi savaş devam ediyor. Cihan'ın aradan çıkarmaya çalışan bir yerler var. Şimdi oraya doğru gelen Efori var ama Efori eridi bitti, kil oldu. Tantrum skorlar almaya devam ediyor ama Cihansan durmuyor.
Terapist. Terapist oyunu bitirdi.
Diğer tarafta Taç'ı yakalamaya başardı Fabulous. Bu sefer doğru bir ulti geldi. Crystal kurtulmayı başardı ama Taç o kadar e, şanslı değil. Elvin de o kadar şanslı değil. E, Fat Fabulous'a kalıyor skor. Revanş tekrar araya girdi. Orada skoru almayı başarıyor. Bu arada Holy Phoenix nerede?
Holy Phoenix nerede? Holy Phoenix üstüne geri dönmüştü tam o sırada. Yani
Stomach düşecek mi? Stomach de düştü.
Bu sırada üst koridorda Longby'nin e, çok fazla hasar bıraktığını görüyoruz. Fat Fabulous üstte bakalım. Ultiyi kullandı Fat Fabulous. Acaba Longby orada alabilecek mi? Bir kaya denemesi. Hayır, alamadı.
yalnız
Fat Fabulous inanılmaz oynuyor ve Longby skorunu almayı başardı.
outplay.
Şampiyonluk Ligi her cumartesi ve pazar saat on üç otuzda LOL T V'de.